Değerli dostlarım, bugünkü videomuzun konusu Türkiye'de zorunlu temel askerlik sistemi hakkında olacaktır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri yürürlükte olan bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu iki bin on dokuz yılında yapılan değişiklikle yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı asker alma kanunuyla değişikliğe uğramış ve bir dizi farklı sistemler dahil olmuştur. Yeni asker alma kanununa göre Türkiye'de şu anda zorunlu askerlik sistemi beş farklı şekilde yerine getirilmektedir. Bunlardan birincisi altı aylık temel askerlik görevinin yerine getirilmesi. İkincisi bedelli askerlik sistemi. Üçüncüsü meslek yüksekokulu olan, yani en az iki yıllık bölümden mezun olan adayların görev yapabileceği yedek astsubaylık sistemi. Dördüncüsü lisans mezunu, yani dört yıl ve daha fazla süreli üniversitelerden mezun olan adayların yedek subay olarak görev yapabileceği sistem ve son olarak da yurt dışında doğmuş ya da çeşitli nedenlerle yurt dışında çalışmaya başlamış ve gerekli şartları yerine getiren kişilerin dövizle askerlik yaptığı sistemdir. Evet, öncelikle altı aylık zorunlu askerlik sistemini açıklamaya çalışalım. Daha önce on iki ay olan e, temel askerlik görevi yeni kanunla altı aya düşürülmüştür. Burada lise ve altı mezunu olan, yani ilkokul, ortaokul ve lise mezunu olan yirmi yaşını geçmiş askerliğe elverişli her Türk vatandaşı altı ay askerlik görevini yerine getirir. E, Türkiye'de şu anda dört celp dönemi vardır. Yani Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım aylarında sınıflandırmalar ve askerlik işlemleri yerine getirilir. altı aylık zorunlu askerlik hizmetini yerine getiren e, vatandaşlar istekli olmaları durumunda ikinci bir altı aylık askerlik görevlerini yerine getirebilirler. Tabi burada bazı şartlar vardır. Hem e, birlik komutanı tarafından düzenlenen nitelik belgesinin olumlu olması hem de daha önceden adli bir sürecin yaşanmaması yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre ikinci bir altı aylık askerlik görevlerini yerine getirirler. İkinci altı aylık askerlik sisteminde ise asgari ücretten az olmamak üzere belli bir ücret verilebilir ve bunun yanında yine yeni askerlik kanununda detayları yazılı olan bazı ek haklar tanınmıştır. Yine bunlarla alakalı olarak askere gidip altı ay görevini yaptıktan sonra tekrar bir altı ay daha devam etmek isteyen arkadaşlar Milli Savunma Bakanlığı internet sitesinde Asker Alma Dairesi Başkanlığı altındaki bilgileri detaylı okuyup ona göre hareket edebilirler. İkinci askerlik sistemimiz ise bedelli askerlik demiştik. Evet, bedelli askerlikte de yeni kanuna göre bir dizi düzenlemeler getirilmiştir. Bunlardan birincisi artık bedelli askerlik sürekli hale getirilmişti. Yani daha önceden hükümetin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre bunlar ara ara oluyordu ama iki bin on dokuz yılından itibaren bedelli askerlik kalıcı hale getirilmiştir. Bedelli askerliğe başvuracak adayların herhangi bir okul e, mezuniyeti aranmamaktadır. Yani ilkokul mezunu da olabilir, lisans mezunu, yüksek lisans mezunu olan arkadaşlar da bedelli askerliğe başvurabilir. Bunun yanında herhangi bir yaş kısıtlaması da yoktur. Yani yirmi yaşını geçmiş askerliğe elverişli olan herkes bedelli askerliğe başvurabilir. Tabii ki ücreti mukabilinde. Şu anda iki bin yirmi dört Temmuz ayı itibariyle bedelli askerlik ücreti iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira sıfır nokta dört T L olarak güncellenmiştir. Bu ücreti yatıran arkadaşlar yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin belirlemiş olduğu celp dönemlerinde bedelli olarak bir ay askerlik hizmetlerini yerine getirebilirler. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'na eklenen yeni değişiklikle yüksekokul mezunu olan, yani iki yıl ve daha fazla süreli üniversitelerden mezun olan arkadaşlar istekli olmaları halinde yedek astsubay olarak görevlerini yerine getirebilirler. Tabi bu söylediğim hususlara başvurulabiliyor ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre yedek astsubay olarak başvurmuş ve kabul edilmiş olan adaylar iki aylık temel askerlik eğitimlerinin ardından on aylık kıta görevlerine giderler. Görevlerinin son üç ayına kadar yedek astsubay, yani astsubay asçavuş rütbesinde görevlerini sürdürürler. Görevlerinin son üç ayında ise astsubay çavuş rütbesi takarak görevlerini bitirirler. Burada tabii on aylık görevlerinde görevde olan diğer astsubay arkadaşlar gibi özlük haklarına sahip olurlar. Bir diğer sistem ise yedek subaylık sistemidir. Tabii yedek subaylığa başvurmak için adayların dört ve daha fazla süreli üniversitelerde mezun olması gerekmektedir. Lisans mezunu olan arkadaşlar askerlik zamanları geldikten sonra yedek subay olarak görev yapmak istediklerini beyan ederler. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre yedek subay olarak atanan arkadaşlar iki aylık temel askerlik görevlerinden sonra on aylık kıta görevlerine çıkarlar ve toplamda on iki aylık askerlik görevlerini yerine getirirler. Yedek subaylar, yani asteğmen arkadaşlar görevlerinin son üç ayına kadar asteğmen rütbesinde, son üç ayın üç ay içerisinde ise teğmen rütbesi takarak görevlerini yerine getirirler. Yine e, yedek subaylar normal subayların sahip olduğu özlük haklara haiz olurlar. Son olarak ise dövizli askerlik sistemi. Dövizli askerlik sistemi yurt dışında doğan ya da çeşitli nedenlerle yurt dışına çalışmaya giden vatandaşların yirmi yaşını geçmiş askerlik süresi gelen kişilerin talep etmeleri durumunda bulundukları konsolosluğa başvurarak dövizli askerlik taleplerini yerine getirirler. Daha önce otuz sekiz yaş sınırı olan dövizli askerlik sistemi yeni kanuna göre bu otuz sekiz yaş sınırı kalkmıştır. Yani yurt dışında belli şartları yerine getiren, dediğim gibi yani bunu düşünen arkadaşlar mutlaka Asker Alma Dairesi Başkanlığı'ndaki internet sitesine girerek detayları inceleme lazımdır. Çünkü orada hatırladığım kadarıyla en az üç yıl almaları gerekmektedir. Yani çalışmak için gidip veya yüksek lisans doktora için yurt dışında bulunup belli bir süreyi geçirdikten sonra yine dövizle askerlik yapmaya hak kazanır, hak kazanılabiliyor. Bununla ilgili detaylı bilgi mutlaka internet adresinden Milli Savunma Bakanlığı'na girerek detaylı bilgiye sahip olabilir. Evet, toparlayacak olursak bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin on dokuz yılına kadar yürürlükte olan bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı askerlik kanunuyla değişikliğe uğramış ve şu anda altı aylık temel askerlik sistemi, bedelli askerlik sistemi, yedek astsubaylık sistemi, yedek subaylık sistemi ve dövizli askerlik sistemi olmak üzere Türkiye'de zorunlu askerlik sistemi yerine getirilebilmektedir. Daha fazla detaylı bilgiye sahip olmak için dediğim gibi mutlaka Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine girerek Asker Alma Dairesi Başkanlığı altındaki linki tıklayarak gerekli bilgilere haiz olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. İyi seyirler.